Selamlar dostlar. Bugün David Laid oluyoruz. David Laid gibi bir gün nasıl olunur? Neler yiyor, nasıl antrenman yapıyor vesaire. Bugün hepsini öyle yapacağız. Şimdi saçlarımı bir yıkayayım. Biraz benzeyelim David Laid'e. Ve sakalları keseyim. Gittim market alışverişi yaptım zaten. Onları göstereceğim. Şimdi sabah kahvaltı ne yiyor? Onunla başlıyoruz. Şimdi David Laid dostumuz sabah altı tane veya sekiz tane yumurta beyazı yiyormuş. Helal olsun. Şimdi onu yapacağız yani. sekiz yapmam da altı yapayım bari. Hadi şey olsun. Yani ziyan yani. Şunu beyazı aksın. Çok hafif sarı döküldü. O kadar da şey yapmayın yani. Abartmayın. altı tane beyaz var burada. Tık tık. Bir de bu arkadaşımız yulaf yiyormuş ama yulafı badem sütüyle içiyormuş. Gittim badem sütü aldım. İlk defa. Malzeme yoktu. Gittim Migros'a. Migros'ta da böyle bayağı kallafi bir şey aldık yani bu. Yurt dışında falan var herhalde. Full İngilizce yazıyor, Türkçe yazmıyor. Ne kadar biliyor musunuz bunu? yüz yirmi T L mi neydi bu, yüz otuz. Yapacak bir şey yok. Bir seferlik yaparız. De farklılık oldu. Bir de bir muz var. Bir de muzlu muz var. Şu şekil. Oy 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 oy. Yemeğimiz hazır. Şöyle yumurtamız var. Badem sütü yulafımız. İlk defa yiyeceğim ben de. Ve bir adet muzumuz var. Bayağı bir öğün var bu arada. E, fiyatları falan hepsini bahsedeceğim. Antrenmanı da bahsedeceğim. Şimdi şunu ben bir yiyeyim. Neredeyse bitti bu. Altı yumurtaya ben bir de kajun baharatı koydum. Daha güzel oluyor yani böyle. E, sabahtan bunları yiyormuş. Yulafını, badem sütünü, muz, bir de altı yumurta. Yani bu tabii Türkiye şartlarında çok zor. Şu üç tane muz aldım, bir de avokado aldım. altmış beş liraydı. Süt zaten yüz yirmi beş lira mı yüz otuz badem sütü. Belki daha ucuza bulunur da. Bilmem. Yumurta zaten tanesine kadar siz biliyorsunuz. altı tane yiyor. Bir de tamı atıyor yani kuş biraz. Ee, daha beş altı öğün daha var. Gerçi ara öğünler var yani daha çok. Onları göstereceğim. Bugün de göğüs antrenman yaparız büyük ihtimal. Göğüs arka kol yapıyormuş. Split yapıyormuş. Bölüyormuş. Omuzu baş gün. Omuz yapmayız herhalde. Ee, ara öğün yiyormuş. Ara öğünde yoğurt. Yunan yoğurdu yazıyordu. Greek falan da yani biz Türk'üz abicim.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Sakıpağa'dan yoğurdumuzu aldık. Karışık meyve yiyormuş. Baktım bulamadım ama karışık meyvelere. Gittim böğürtlen falan baktım. Soğuk mu? Migros'lara baktım. Dolapta bir kocaman Migros yok yani.
Avokado falan aldım. Belki avokado yerim onun yanında. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ara öğün olarak tabii. Bunu ben yiyeyim o zaman. Ayakların kusuruna bakmayın ama yetmiş beş iki. İşte aç karnına yetmiş dört buçuk falan. Bilerek kurudum iyice. Ee, farklı hedefler var biraz. Yarışmalar var. Bir iki öğün daha yiyeceğiz. Çünkü öyle. Sonra antrenmana gideceğiz. Antrenmanı da onu nasıl yaptığını göstereceğiz. Ondan sonra bakalım. Bir iki öğün daha sonra yiyeceğiz. Şimdi diğer öğünümüzü yiyoruz. Ee, iki yüz gram tavuk, ızgara tavuk varmış. Ben şöyle baharatlı yaptım. Şu şekilde. Başka sebze var. Bir buçuk falan. Sebze olarak da maydanoz, havuç, salata falan yaptım. Kabak falan da olabilirdi. Bir de şey diyor. Bir su bardağı kinoa. Onu aradım aradım bulamadım. Kinoa da güzel bir e, karbonhidratmış. Onu bulsam onu yapacaktım. Yapacak bir şey yok ama yine pirinç yiyeceğiz. Biraz pirinç yiyeceğiz. Bu da antrenmandan önceki öğün büyük ihtimal. Veya bir tane daha ara öğün olabilir belki. Bakacağım, bunları yiyeyim. Ondan sonra göğüs antrenmanı var. Bir de arka antrenman var. İkisi birlikte. Bakalım. Bunları da yiyoruz. Evet, protein koyduk. Ee, David değil çünkü bundan içiyormuş bir ölçek. Ee, antrenmandan önce içiyoruz. Bunu içeceğiz. Antrenman sonra bunu içeceğiz. Bir de şunu içeceğiz. Ee, protein tozumuzun içine bunu koyacağız. Badem sütümüzü. Şimdi idmana gidiyoruz. İdmanla görüşürüz. Ve Efe Çevik de burada. Bir de şu fotoğrafı göster.
In five billion years, the Andromeda Galaxy will collide with our Milky Way.
Ee, bunu gel biraz dört set sekiz tekrar yapacağız.
A new
sekiz on iki arası yapıyormuş. sekiz yapacağım.
be born. In five billion years, the Andromeda Galaxy will collide with our Milky Way. In five billion years, Galaxy.
Galaxy. In five billion years, the Andromeda Galaxy will collide with our Milky Way. A new gigantic cosmic world will be born. The Andromeda Galaxy.
Şimdi protein tozumuzu içiyoruz. Değil mi dostum? İçeceğiz. Eve geldi şimdi. Burada kıymamız var, yağsız kıymamız iki yüz gram. Ee, protein şeyimizi içtik spordan çıkınca. Şimdi yağsız kıyma, bir de patates, tatlı patates yiyormuş. Bir de brokoli olması lazım. Brokoli bulamadım. Hiçbir şey bulamadım ben de ama yapacak bir şey yok. Brokoli yok mevsimde. Ha, bulamadım. Öyle baktım gittim şeyleri yoktu. Ben yine normal salata yiyeceğim. Kıymamızı pişiyor şimdi. Fena. Karabiberle tuz ekledim ya. Şimdi bir patates var. Kıyma iki yüz gram. Yazı salatalık. Bir de maden suyu çaktım. Ee, son öğün bu şekilde. Başka da öğün yok herhalde. Ara öğün falan. Belki bir peynir tarzı, badem tarzı bir şey olabilir de. Bu şekilde yani. Bunları yiyeceğim. Antrenmanda bayağı iyiydi. Göğüs, möğüs, pump. Yani David Laid bir günlüğüne olduk. Yoksa her gün mü olduk? Güzeldi yani. Fena değil antrenman ama tabii Türkiye şartında bu beslenmeyi yapamayız. Kıyma mesela iki yüz gram yüz kırk T L falan tuttu iki yüz gramı. Ondan sonra badem suyu yüz otuz T L. Yani bir hafta falan gider ama yine çok para. iki yüz gram tavuk. Yani total bir bugünlük mesela bütün her şeyi harcama yüz elli iki yüz büyük ihtimal tutar. Yani baktığında aslında dışarıdan yediğinde yüz elli iki yüz bir menü yediğinde öğlen eğer her gün yiyen birisi için hiçbir şey yani. Normal beslenme ve çok güzel de beslendik. Aslında iyi bir de yenir. Biraz daha kısarsın, yüz T L'ye kapatabilirsin yani. Sıkıntı olmaz. O zaman o zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Ee, bugün de böyleydi. Başka Jeff Seid olsun, belki başka yeri de beslenmesini yapıp veya antrenman yapabiliriz. Ben David Laid'i kendimi benzettim, ben biraz daha onu yapmak istedim. Başka videolar geliyor, aklımda var birkaç tane daha farklı içerikler. Daha artık düzenli demeyeyim de her zaman dediğim gibi. Daha iyi geliyoruz. Instagram olsun, sosyal medya olsun. Beni takip edebilirsiniz zaten. Ee, başka ne diyeyim? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Keşke sen olsaydın.